Merhaba arkadaşlar. Her gün bir önceki günün belirsizliği devam ediyor. Ne yazık ki bugün de aynı şekildeyiz. Küresel piyasalar negatif ayrışırken biz pozitif ayrışıyoruz. Yani burada bir başka bir durum var. Burada hani bizim şirketlerimiz ucuz, artık bizim içerideki hikayemiz oluşuyor gibi bir durum da söz konusu değil. Bir gün onlar kötü oluyor, biz iyi oluyoruz. Bir gün biz iyi oluyoruz, onlar kötü oluyor. Bugün de dün akşamki küresel piyasa, Amerikan piyasaları negatif kapattı. Biz şu an açılış itibariyle pozitif açtık ama biliyorsunuz T2 bakiye Cuma günü, bugün satışlarda Cuma günü T2 bakiye hesaba geçeceği için bugün satış baskısı olabilir. Ona dikkat etmekte yarar var. Açılışımız 0.6 yükselişle açtık. 9378. Hani bugün sanki 9400'leri geçecek gibi görünüyoruz ama işte dediğimiz gibi akşama kadar piyasayı takip etmekte yarar var. Kısa vadeciler için, uzun vadeciler için pek önemli değil. Şu sıralar 9380'lerde seyrediyoruz. Dediğimiz gibi bugünkü satışların T2 bakiyesi Cuma günü hesaba geçeceği için bugün satış baskısı olabilir. Çok pardon. Evet, dediğimiz gibi bugünün satışlarının T2 bakiyesi Cuma günü olduğu için bugün satış baskısı olabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bir 10 gündür, bir hafta 10 gündür Erdemoğlu, Sasa'da Erdemoğlu geri alım yapıyordu. Dün de 16 milyon 250 bin lot geri almıştı. Ha dedik ki 10 milyar lotu var. Bunlar ne işe yarayacak? Aslında sanki dibin dibi mi geldi diyeceğiz de hani Sasa'da yatırımcılar şu sıralar ne düşünüyor? Sasa'da bekleyenler halen. Bakalım bugün de Erdemoğlu alım yapacak mı? Geri alım yapacak mı? Açılış itibariyle nötr seyrediyor. 4.1 TL fiyattan. Dediğimiz gibi bugün 9400 üzeri kapanış yaparsak güzel. Ama yukarıda 9700 üzeri kapanışları beklememiz lazım. Aşağıda halen bizi 9200'ler, 9000'ler, 8800'ler bekliyor. Dikkatli olmakta yarar var. Bugünlerde dediğimiz gibi belirsizlikler bitmiyor. Yurt içinde de yurt dışında da tatsız tutsuz bir borsa var arkadaşlar. Çok da bakmayın. Uzun vade yatırımcısıysanız alın unutun. Kısa vade al satçıysanız dikkatli olmakta da yarar var. Terste kalabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.